Arkadaşlar yeni Red Ball dört videosuyla hepinize merhaba. Oğlum bana ne? Hepinize merhabalar. En son ormanın derinliklerinde yirmi ikide kalmıştık. Başlayalım o zaman. Ormanın derinlikleri yirmi iki. Gelsin bakalım. Gel bakalım yirmi iki. Hu, böğürtlen topla. Allah. İlk başta da canını kaybetmeyeyim ya. İlk başta olmasın ama arkadaşlar. İlk başta da kaybetmeyeyim. Hop, böğürtlen topla seriyi açıyoruz arkadaşlar. Alın kare. Gel buraya. Abi bir canım kaldı. Arkadaşlar. Öleceğim kesin ama. Bu canlı nasıl geçebilirim? Nasıl işte. Aa, arkadaşlar işte. Hayır. Bas. Buraya geçmem lazım. Wow. Böğürtlen topla seriyi açacağız arkadaşlar. Burada Allah öldüm. E bekliyordum da. Pek şaşırdım diyemem. Al bunu. Neyse üç canlı geçmeye bakalım. Bakarız biz artık. Woohoo! Woohoo! Evet. Dur arkadaşlar. Hep. Abi durun. Durun. Boss fight. Bugün arkadaşlar boss fight'a geleceğiz. Aman be. Arkadaşlar bugün boss'a geleceğiz bu videoda. Bildiğiniz üzere Red Ball dörtte boss'a geldiğim bir bölüm daha var. Onu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Çok konuştum yeter. Böğürtlen topla seri. Aa, geç. Aa, ninja. Ama. Gel buraya kare. Ninja'nın karesi baba. Ninja'nın karesi. Bu arada arkadaşlar yakında P V Z Animation diye bir video animasyon videosu gelecek. Onun üzerinde daha çalışıyorum. Hala bitmedi. Şu anda Flippa Clip'ten yapıyorum arkadaşlar. Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz diye soruyorsanız Flippa Clip'ten yapıyorum. O uygulama mobil mobilde uygulanabilir. Mobilde yapıyorum ben arkadaşlar animasyonumuzu. Ve zaten bütün oyunları da mobilden oynuyorum. Arkadaşlar yakın bir zamanda crafting oynamamı da istiyorsanız like atabilirsiniz. Ben zaten oynarım da. Bu arada arkadaşlar bir, bir videom sizin sayenizde bin izlenmeye ulaştı. İlk Red Ball dört videom. Size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi konuşuyorum başladık. Kapanmayın. Dur oğlum hiç değil ya.
Gitti biri, öbürü de gidecek arkadaşlar. Devam. Al bunu pis kare. Sen de al. Da şişti gitti. Wow! Seri Tarzan gibi yapıyoruz. Ee, teşekkürler Karı Bey. Ama bunu yapmak zorundayım. Al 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 bunu. Al bunu. Ama oy. Arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Bir zıpladım, kafamı aş tam da popomun üstüne oturdu. Tam da kafasının üstüne oturdum. Allah, uy! Nasıl yaptım onu arkadaşlar öyle? Devam ki. Boss fight geleyke. Devam ki. Bugün boss fight'a geleyke. Hadi. Bir. Hmm. Hızlandı odun. Hop. Açalım bunları arkadaşlar. Böğürtlen top, böğürtlen topla seri yapıyoruz. Hop, düğmemizi açtık. Allah gel buraya. Yıldız kaldı. Yıldızı almak istiyorum. Ne oldu? Bir. Hop. Allah. Allah akbar. Oldu. Orada bir şey var. Böyle bir şey yapamıyorum ya. Böyle olmuyormuş ya. Hayal kırıklığına uğradım. Dur ninja gelsin. Açtım. Çok güzel açtım. Olmuyor. Oy, çok güzel. Hello. Ve yirmi level yirmi yedi seviye yirmi yedi pardon. Anam. Testerello. Al bunu. Dombili dombili bastana, danalar girmiş bostana. Bostan danayı yemezsin danayı. Allah hayır git. Oh. Son anda sıyrıldım. Ben bir susun. Amerika. Oy.
Hay ya, bu da bu oğlum. Yine yaptım o hareketi ya. Artistim ha. Oba. Ne güzel artistim ama. Hip. Haha. Bu ne? Geldi kare yine. Anam. Git. Lan gelme. Lan öldü. Lan geliyor. Gelme. Hocam kare yuvası var. Lan öldürüyoruz, yenisi geliyor. Ben uğraşmayacağım bunlarla. Allah ya. Uğraşmayacağım ben bunlarla arkadaşlar. Baksana. Öldürüyorum, yenisi geliyor ya. Ne gıcık bir şeysin sen. Açıldı. Şüphesiz gibi bir şey olmadı ama neyse. Woo baby. Haba. Hoba. Biz seviye kaçtayız arkadaşlar, bilen var mı? <laughs> Ha, ninja. Geldi yine ninjalar. Geldi ninjalar. Hey ninjalar. Al ninjalar. Gel odun. Gel odun. Gel gel gel. Huaa! Ben düştüm bu sefer. Odun düşmedi, ben düştüm. Gel bakalım. Hop tam tepesine. Hop devam edelim. Devam edelim. Hayır. Zormuş bu bölüm. Sıkıldım ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben döner efsanesine devam ediyorum. Müjdeli haber. Şu olacak bu sefer. Kendime güveniyorum. Ya niye hep düşüyorum? Arkadaşlar niye hep düşüyorum biliyor musunuz? Allah odunu bırakasım geldi ha şu anda. Ama çok kötü sinirlenirdim de videodayım. Valla. Valla şu ninjayı da öldürmem gerek. Oğlum ben niye düşüyorum? Allah'ım inşallah bu sefer yaparım ya. Yaparım. Hayır hayır. Oldu mu ya? Bu sefer odunla ben düştüm. Arkadaşlar devam edelim biz. Arkadaşlar ne zor bir bölümmüş ya. Ne zor bir bölüm, hadi gel gel gel. Ya niye hep düşüyorum arkadaşlar? Valla tablete çakacağım şimdi. Bayağı sinirlendim ha. Bu boss fight'a geçemedik. Bekle şimdi. Hayır hayır. Hayır. Nasıl? Ne alaka arkadaşlar?
Arkadaşlar, yapacağım. Ben kendime güveniyorum. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar atlasak mı bu, bu, bu bölümü? Arkadaşlar ben bu bölümü atlıyorum. Arkadaşlar ben o bölümü atladım. Sinirimi bozacaktı çünkü. Allah dur, nereye gidiyorsun? Arkadaşlar o bölümü atladım. Yoksa videoda sinir krizine girecektim. Ben böyleyim yani. Bu alemde biri var ama kim olduğunu söylemeyeceğim. Ayıp olur. Ee, ee, be. Allah var. Hop, Allah, atla bakalım. Haba baba, haba baba, haba baba. Tarzan gibiyim arkadaşlar. Tırlanmalı. Devam ediyoruz. Gel bakalım ninja kare. Al bunu kafana. Boss fight'a geleceğiz arkadaşlar. Hey, ana doğru ya. Dur lan. Ama hoppa. Şimdi aa, bana karşı mı çıkıyorsun? Boss diyor arkadaşlar. Boss'a geldik. Ha, boss. Al bunu patron. Hop, buradan geldik arkadaşlar. Çünkü ilk de birinci oldu. Seslerin sesinden duyamıyorsanız kapatabilirim. Hop, dan. Dungli. Çok güzel oldu arkadaşlar. Al bunu. Bugün izlenmeye ulaştım be. Hadi bakalım. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun başında hep videolarda söylemeyi unutuyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böylece bir milyon aboneye ulaşabiliriz. Ve iki yüz seksen dokuz ailesi olarak kendi dönercimizi açabiliriz. Yuhuu. Arkadaşlar döner efsanesi altıda gelecek. Ve artık kendi dönercimiz açılacak. Artık kendi dönercimiz var arkadaşlar. Kendi kendimiz yapacağız kendi dönerlerimizi. Döner döner o döner. Neyse arkadaşlar. Allah! Uf arkadaşlar son anda. Al bunu. Ayak var. Gel bakalım. Arkadaşlar. Kır kırmızı gözlü.
Ha, doğru. Allah kafama indi. Baştan. Arkadaşlar çok uzun sürüyor. Kaç. Aa, ne oldu karı? Pis misin sen? Pis misin? Böğürtlen topla, işin yok senin. Böyle böğürtleni bulaştırırlar yüzüne. Mersin işte arkadaşlar. Allah! Az daha kafamı biniyordu. A, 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 ne? Al bunu. Hayya. Bu da go. Allah geliyor. Gel bakalım ha. Kaçarız altından. Kimseye sormayız da. Gel bakalım. Pis kare. Adın ninja olsa da olmasa da. Hop. Yallah. Hızlansın gel. Box Factory. Factory. Oğlum bunu. İki canı kaldı. Ha. Gel lan buraya. Gel ulan buraya. Al bunu. Ha öyle kalırsın işte. iki yüz seksen dokuz ailesine bulaşmayacaktın. Karelerin efendisi. Böyle öldürürüz işte adamı. Puh. Oy. O ne lan? O ne? Karanlık fabrika. Arkadaşlar, karanlık fabrikada bir dahaki videoda like atıp abone oldunuz diye düşünüyorum. Bye bye.